Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhaba, sizlere Almanya'da yaşayan teyzemin kızıyla yaşadığımız hikayemizi anlatacağım. Teyzemler Almanya'da yaşıyor ve senede sadece bir aylığına memlekete geliyor. Teyzemin bir kız ve bir de oğlu var. Kızı Hale 17 yaşında ve çok da güzel bir kız. Her yaz geldiklerinde ben ona bir bahaneyle dokunur ama bir şey yapamazdım. Yurt dışının verdiği rahatlıkla büyüdüğü için biraz da istekli bir kızdı Hale. Ama güzelliğine gelecek olursak da çok güzel ve fiziği falan da çok iyi. Her yaz geldiklerinde onu hayal ediyordum ama bir türlü yapamıyordum. Ancak bu yaz geldiklerinde biraz daha tecrübeliydim ve planlar kurmuştum. Ancak planım tersine gitse de istediğim yere gitmişti. Teyzemler bir gün akşam yemeğine bize geldiler ve o gece bizde kalacaklardı. Ben de eve geldim, bir duş aldım ve sonra da onları beklemeye başladım. Akşam geldiklerinde ise yemekten sonra herkes bahçede otururken ben içeri gittim. Çünkü Hale bir şort giymiş ve üzerinde de dekolteli askılı bir tişört vardı. Çok etkilendim. Rahatlamak yapmak için içeri girmiştim. Odamda önce telefonumda bir şeyler izlemeye başladım. Ancak sırtım kapıya dönük olduğu için Hale'nin geldiğini görmedim. O da beni izliyormuş. O an onu fark edince hemen toparlandım. Yanıma gelip telefona baktı zorla ve o tür şeyler izlediğimi görünce biraz şakalaştık. O an hiçbir şey demedi. Tam o sırada da annem mutfağa girmek için geldiğinde bizi telefonla uğraşırken gördü. Hiç oralı bile olmadan mutfağa girip geri çıktı. Hale ben de izleyeceğim diye tutturunca gece herkes yatınca odama gel dedim. Gece de herkes yattı ve Hale benim odama geldi. Benim yatağımda yan yana oturduk ve açıp izlemeye başladık. Biraz daha izledikten sonra Hale bir tuhaf olmaya başladı ve benim yanıma daha da sokulup bir elini üzerime koydu. Ardında da telefonu birden bıraktım. Sonra olanlar oldu. O gün 4 kere ve beraber olduk, bütün ayda canımız istedikçe tadını çıkardık.